Selam arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben size ne yapıyorum? Şöyle ıspanaklarımı doğradım. Ispanak böreği yapıyorum arkadaşlar. Nasıl mı yapıyorum? Cevizli. Şimdi ıspanaklarımı doğradım. Burada da maydanozum, dereotum ve taze soğanım var arkadaşlar. Onları da karıştırıyorum. Hay pardon. Ee, soğanımla nanemi ayrıyetten buraya doğradım. Orada dereotu, maydanozum vardı. Evet. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar cevizlerimi de ilave ediyorum. Evet, cevizlerimi de koydum. Daha sonra yağımı ilave ediyorum. Yağımı da koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Hiç böyle cevizli ıspanak böreği yediniz mi arkadaşlar? Böreği yerken bu ıspanakların arasında cevizlerimiz ağıza harika bir şekilde tat veriyor. Evet, şimdi cevizlerimi de karıştırdıktan sonra hemen ne yapıyorum? Tuzumu ilave ediyorum. Tuzum da birazcık az akıyor arkadaşlar. Böyle attığıma bakmayın, çok değil. Hava burada şu an çok nemli. Pardon, tam açmamışım. Heh, şimdi oldu. Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi daha sonra ne yapıyorum? Karabiberimi. Karabiberimi çok atmayacağım. Ayrıyetten pul biberimi atacağım. Pul biberimi de şöyle kapağını açıp da atacağım arkadaşlar. Ki ne kadar attığımı görebileyim.
Eşim acılı çok seviyor. O yüzden biraz fazla attım. Çökelek mökelek hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar. Sadece böyle ıspanaklı yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi böreğimin iç harcı hazır. Şimdi diğer taraftan şöyle iki adet yumurta sarım var arkadaşlar. Şunu kenara çekeyim. Buna ne yapıyorum ben? Şöyle sodamı açıyorum. Evet, şöyle kalan sodamı da kapatıyorum. Yarım şişe yakın soda attım. Hemen yumurta sarımı çırpıyorum. Daha sonra bir miktar yağımı ilave ediyorum. Bu da böreğimin yufkamın sosu arkadaşlar. Hem altına hem üstüne. Evet. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle kaşığımı da kenara alıyorum. Daha sonra sosumu da kenara alıyorum. Masamın üstünü birazcık genişletiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yufkamı seriyorum.
Yufkamı serdikten sonra biraz daha ileriye alayım. Evet. Ispanaklarımı şu şekilde koyuyorum. Hemen kenarından şöyle kıvırıyorum. <coughs> Aa, pardon. Pardon, pardon, pardon. Şeyi unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yufkamı ıslamayı unuttum. Yağlamayı. Evet.
Güzelce sarıyoruz arkadaşlar. Evet. Ondan sonra şöyle doluyoruz. Doladıktan sonra önce bunu böyle tepsimizin ortasına koyuyoruz. Geçiyoruz diğer yufkama. Hemen yufkamızı bu şekilde sosunu sürüyoruz. Daha sonra aynı şekilde ıspanaklarımızı şu şekilde sıralıyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu arada? İnşallah iyisinizdir. Kanallarınız nasıl gidiyor? Oruçlar nasıl gidiyor? Allah oruçlarınızı kabul etsin, dualarınızı kabul etsin arkadaşlar. Günahlarımızı da affetsin Rabbim. Hemen şu şekilde ne yapıyorum? Tekrardan tepsimi alıyorum.
Evet, bu şekilde doluya doluya koyuyorum arkadaşlar. Bir yufkamı daha alayım. Arkadaşlar ben yapıp size döneceğim. Evet arkadaşlar, son yufkamı da sizle birlikte sarıyorum. Arkadaşlar altı tane yufka aldım ve altı tane yufkamdan üç yufkam kaldı. Bu son yufkamı da şeyli yapıyorum arkadaşlar. Peynirli, ıspanaklı. Bu yufkam birazcık güzeldi. Şöyle arkadaşlar, üç yufkamdan ne kadar çıktı böreğim size şimdi göstereceğim. Bakın. üç yufkadan çıkan böreğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tepsi böreğim çıktı. Bakın. Tam bir tepsi böreğim çıktı. Şimdi ne yapıyorum ben bu böreğimin üzeri güzelce önce bir şöyle yağlıyorum. Zeytinyağımla güzelce yağlıyorum ve ben buna çörek otu atmıyorum arkadaşlar. Çünkü içinde dereotu var. Çok güzel lezzet veriyor. O yüzden susam atacağım. Bilginiz olsun. Ama siz isterseniz daha da değişik, isteğe bağlı yapabilirsiniz. Çörek otu da atabilirsiniz. Evet. Yağımı da sürdükten sonra şimdi ne yapıyorum? İç harcımı yumurtasından sürüyorum.
Bakın iki yumurta çok geldi. Siz bir yumurta ile yapın arkadaşlar. İki yumurta fazla geldi benim böreğime. Aslında ben hepsini yapmayı düşünüyordum ama fakat üç tanesini e, yarın akşam eşime şey yapmayı düşünüyorum. Safurda gözleme. Gözlemeyi çok sever. Bugün akşam börek yeriz artık. Yarın Allah kerim. Allah'ım yarına çıkmayı nasip etsin inşallah. Evet. Cevizli ıspanaklı böreğim hazır. En son yufkamı karışık yaptım arkadaşlar. Hem peynirli hem şeyli ıspanaklı. Ne yapıyorum şöyle susamı da gezdiriyorum. Bol susamlı. Çıtır çıtır olacak arkadaşlar. Yanında bir ayran, domates söğüş. Bugün akşam iftarı böyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bol susamlı, tamamdır. Şimdi arkadaşlar fırınımı açmaya gidiyorum. Önce bir fırınımı ısıtıp ondan sonra bir yüz seksen beş dereceli fırınımda yirmi beş otuz dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de fırınınıza göre ayarlarsınız. Sunumda görüşürüz. Arkadaşlar yarınki yemeğim Şevketi Bostan olacak. Yarınki yemeğimin videosunu kaçırmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim harika bir şekilde pişti. Şimdi ne yapıyoruz? Böreğimizi güzelce kesiyoruz. Bakın çıtır çıtır arkadaşlar. Bak. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim muhteşem bir şekilde pişti. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Arkadaşlar bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.